Kars'ta bir Alman köyü olduğunu biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Kars'ta ve hatta Ardahan'ın bir bölümünde bugün Alman köyleri bulunuyor. Peki, Türkiye'nin en doğusunda yer alan bu iki ilinde Almanların ne işi var diye soracak olursanız, öyküsü bir hayli ilginç. on üçüncü yüzyılda Kuzey Avrupa'nın Baltık Denizi kıyısında bulunan Estonya'da tarım ticareti yapan zengin toprak sahibi Almanlar bulunuyordu. bin yedi yüz yılında Ruslar Estonya'yı işgal edip topraklarını Çarlık bünyesine katınca ileride sorun çıkaracağını düşündüğü Alman nüfusunu güneye, Kafkasya'ya doğru kaydırmaya başlamışlardı. Rus Çarlığı bin sekiz yüz yetmiş yedi ve bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılları arasındaki savaşta Osmanlı'yı yenince Ardahan, Artvin ve Kars'ı işgal etmiş, bölgenin demografik yapısını bozmak için de zamanında Estonya'dan göçe zorladıkları Almanları bu illere yerleştirmişlerdi. İşte Almanlar o gün bugündür o coğrafyaya ait olmuş ve Cumhuriyet kurulduktan sonra da vatandaşlık elde etmişlerdi. Bir kısmı altmışlı yıllarda anavatanlarına, Almanya'ya göç etse de Türk topraklarından kopamayan çoğu Karslı Alman, başta Karacaören olmak üzere Sulakyurt, Boğatepe, Çakmak ve Alagöz köylerinde hem dinlerini hem de milliyetlerini özgürce yaşamaktadırlar.